Selam gençler. Dördüncü ünitemiz saf madde ve karışımlarla ilgili çıkmış sorularımızı çözeceğiz. Ama bu videonun içeriği biraz diğerlerinden kısa olacak. Çünkü yayınlanan kazanımlara göre dördüncü ünitenin tamamından soru çıkmayacak. O yüzden ben de dahil olduğu kısımlarla ilgili olanları çözeceğim. O yüzden 15 soru kadar bir soru çözümümüz olacak. Ondan sonra bizim bursluluk sınavında çıkmış sorulara yönelik bütün soruları beraber çözmüş olacağız. Hemen ilk soruyla beraber başlayalım istiyorum arkadaşlar. Element modellerini gösteren kartlar var ve bu kartlara bakarak hangisine ulaşır demiş. Bir demir yazıyor, bir de bakır yazıyor. Şimdi bu element modellerine baktığımız zaman demirin atomları ile bakırın atomları aynı mı? Değil. Yani o zaman farklı elementlerin atomları da farklı olur çıkarımını çok rahat yapabiliriz. İkinci sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Kararlı atomların elektron dizilimine ulaştığında katman sayısı kaç olur diyor. Biliyorsunuz ki kararlı bir atomun arkadaşlar, diyelim ki bir A atomumuz olsun. Bu A atomumuzun kararlı olabilmesi için ilk katmanı maksimum 2 elektron alır. Değil mi? İkincisi maksimum 8 elektron alır. Ki biz ilk 18 elementi ezbere biliyoruz. Üçüncü katmanımız ise maksimum 8 elektron alır diyoruz ve bu şekilde bir sıralama bekliyoruz. Bu kararlı atomda ilk katman 1, 2. İlk katman o zaman kararlı olmak için yeterli. İkinciye bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman bu da tamam 8. Son katmanımda 1, 2 elektron var. Buradaki son katmanımdaki ben 2 elektronu verirsem arkadaşlar, ki kararlı hale geçmek için yeterlidir. Bizim burada 2 tane katmanımız kalmış oluyor elimizde ve bu yüzden cevabımız B seçeneği diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Özellikleri verilen arkadaşlar bir kart var ve bir maddenin özellikleri var bu kartta. Gösterilen yere aşağıdaki tanecik modellerinden hangisini yapıştırmalıyız diyor. Ben bakıyorum saf bir madde, o zaman ya elementtir ya bileşiktir. Molekül yapılı demiş arkadaşlar. İki farklı element atomundan da oluşacak. Şimdi burada tek bir gördüğünüz gibi element atom var. O yüzden bunu çıkarıyorum.
Buraya bakıyorum. Molekül yapılı mı? Molekül yapılı. İki farklı elementten mi oluşmuş? Evet. Saf bir madde mi gibi gözüküyor? Doğru. Buraya bakıyorum arkadaşlar, bu bir karışım örneğidir. Bu karışım örneğinde bakın burada farklı bir madde var. Burada farklı bir madde var. O yüzden bunu işaretleyemiyorum. Bu zaten bildiğiniz gibi bir yani atomik yapısı kristal yapılıdır ve molekül yapılı olarak bunu işaretleyemiyorum. Mesela tuz bu şekildedir. O yüzden doğru cevabım hemen B seçeneği. Dördüncü soruya bakıyorum. Y maddesi bir bileşikmiş ve 3 farklı atomdan oluşuyormuş. Arkadaşlar bakın bu bir bileşik değildir. 3 atomlu bir bileşik değildir. Bu zaten bir bileşik değildir. Bunların hepsi karışımdır bu arada. Bileşik olabilmesi için en az 2 veya daha fazla atomun bir araya gelerek oluşması gerekiyor. Zaten hemen buradan doğru cevabım C seçeneğim çıkıyor. Beşinci soruya geldim. Molekül formülü soruluyor. İki farklı element atomu varmış. Bir kere bunda tek bir tane olduğu için eledim. Ve bir molekülünde toplam atom sayısı 3'müş. Sayalım. 1, 2. Eledim. Buna bakıyorum. Bir azot var. 3 tane hidrojen var. Eledim. Çünkü toplam 3 istiyor benden. 1 karbon ve 2 oksijenle beraber toplam atom sayısını rahatlıkla buluyorum. Altıncı soruya gelelim. İki farklı maddeye ait tanecik modelleri verilmiş. Evet, ben bu tanecik modellerinden ikisinde farklı çeşit maddeler olduğunu hemen anladım. Peki bununla ilgili hangisi doğrudur? Şimdi eğer tek cins atomlardan oluşuyorsa bu bir elementtir. Ama en az iki çeşit atomdan oluşuyorsa bu bir bileşiktir. Bakıyorum. Evet, bu bir element. Bu bir bileşik. Karışım değildir arkadaşlar. Karışım olabilmeleri için buradan farklı, bunun yanında başka mesela bir kare veya işte üçgen, böyle en az daha iki farklı daha maddenin oluşması gerekiyor. O yüzden doğru cevabım hemen çıkıyor. Yedinci soruya gelelim. Atomun parçacıklarından arkadaşlar eksi yüklü olan demiş. Hop, bakın eksisini hemen nereden anlıyorum elektron olduğunu? Çünkü burada var. Buna bakıyorum, artı yüklü, proton, yüksüz. Nedir bu? Nötrondur. Buna göre üçgen ve daire çekirdekte mi bulunur? Hayır. Üçgen ve yıldız çekirdektedir. Bu eleman katmanlardadır. Bir yanlış zaten. Elektron atomun katmanlarında dolanır ve nötronu temsil eder yazdığımız gibi. Zaten hemen şıklardan çıkıyor arkadaşlar.
8. soruya bakıyorum. 8. soru elementlerin kullanıldığı yerlerle ilgili bir soru. Mutfakta kullanılan tencere ve tavaların aynı elementi içerdiğini bize söylüyor. Peki ne kullanılıyor arkadaşlar? Genellikle işte alüminyum kullanılır, demir kullanılır, bakır kullanılır ama sodyum, hayır arkadaşlar, sodyum yemek tuzunun içerisinde bulunuyor biliyorsunuz. Sodyum klorür olarak tencere veya tavaların yapısında bulunmaz. 9. soru. Burada kaç numaralı saf maddeyi yanlış işaretlemiştir demiş. Bunu biliyorum. Gümüş, element doğru. Bu bir su, bileşik doğru. Buna bakıyorum, tuz bir bileşik doğru. Ama bu moleküler düzeyde yazılmış bir elementtir. O yüzden doğru cevabım hemen C seçeneği. Gelelim karışım türlerine arkadaşlar. Bu karışım türlerinde de biliyorsunuz ki özelliği her yerde aynı olan homojen karışımlar ve özelliği farklı olan, birbirinden değişik olan heterojen karışımlar vardı. Burada birinci sorumuz, yani birinci grubumuzda tuzlu su, gazoz, ayran ve hava var. Burada yer değiştirmesi gereken hemen benim gözüme mesela burada ayran çarpıyor. Çünkü ayran homojen görünümlü, heterojen bir maddedir. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Kolonya, kumlu su, çamurlu su, zeytinyağlı su. Kolonyanın birini bir yerden döktüğümüz zaman diğer kalan kısımlar farklı özellik göstermez ki. O da her yerde aynı özelliğini gösterir. O yüzden hemen zaten cevabım burada B seçeneğinde ayran ve kolonya diyoruz. Yavaş yavaş sona geldik arkadaşlar. Çekilen pullarda bakır ve çinko yazdığına göre öğrenci pulları karttaki hangi numaraların üzerine koymalıdır diyor. Şimdi bu elementlerin sembollerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani sizler burada mesela bakırın sembolünün hemen Cu olduğunu buradan çıkarmalısınız. Zn'yi gördüğünüz zaman çinkonun bir sembolü olduğunu çıkartmalısınız. O yüzden bu senede ben böyle bir soru bekliyorum. Elementlerin sembollerini lütfen iyi çalışın. 12. soru. Parçadaki bilgiler ışığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Yunan filozoflarından Demokritus bilimsel deney yapmayıp sorgulayıcı düşünmeyle etrafımızdaki her şeyin küçük parçacıklarından oluştuğunu ileri sürmüş. Bu fikrin ortaya atılmasından yüzlerce yıl sonra deneyler yaparak bu görüşü atom modeline dönüştüren bilim insanı Dalton'dur. Daha sonraki yıllarda yeni deneyler yapıldıkça farklı atom modelleri öne sürülmüştür. Günümüzde kabul gören ise modern atom teorisidir. Ancak atomun yapısı hakkındaki çalışmalar hala devam etmektedir.
O zaman biz atom hakkındaki her şeyi bulduğumuzu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Çünkü çalışmalar devam ediyor. Filozofların ilgisini çekmiş, zamanla bilgiler değişmiş, Dalton kendince bir model oluşturmuş ama her şeyi bulduğumuzu maalesef söyleyemeyiz. 13. sorumuz arkadaşlar. Farklı atomları modellemek için büyüklükleri farklı olan şekildeki 3 boncuk kullanılmıştır. Boncukların bir araya gelmesiyle oluşan molekül modellerinden hangisi bir elemente ait olabilir diyor. Element olabilmesi için bütün atomlarının aynı olması lazım. Bakın bu bir atom, yani üçü aynı atom değil. Bunun ikisi aynı atom değil, bu aynı atom değil. Burada tek doğru cevabım A seçeneğindeki gibi olması gerekiyor. Zaten bu moleküler düzeyde gösterilen bir elementtir. Oksijen mesela, azot, bunun gibi. 14. soruda bize bir elementin özellikleri verilmiş ve bu hangi elementtir diyor. Lütfen sizler de elementlerin kullanıldığı alanlara iyi çalışın. Sofra tuzu. Zaten anlatırken sodyum klorür demiştik, ya sodyum ya klor. İçme sularındaki mikrobu öldüreceğim ve yüzme havuzlarını dezenfekte edeceğim. Zaten aklına başka bir şeyin gelmesi mümkün değil. Cevabım klor. Ve son soruya geldik. 2021 yılında çıkmış bir soru arkadaşlar. Hangisi molekül yapıda bir bileşiğe aittir? Bakın, saf maddelerde, elementler ve bileşiklerde bileşikler ya moleküler düzeydedir ya da molekül olmayan şu şekilde gösterilir. O yüzden bu molekül düzeyinde olmayanken bu molekül düzeyinde olan bir bileşiğe aittir. Bu atomik bir elementtir, bu moleküler bir elementtir. Bunların da gösterimine lütfen çalışın. Benim sizlerle ilgili 4. üniteyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ama lütfen 7'den 8'e geçen herkes 7. sınıfında bu konuyu doğru düzgün bir temele oturtsun. Çünkü bizim 8. sınıfta göreceğimiz madde ve endüstri çok uzun bir ünite ve çok soru gelecek. Orada işinize acayip yarayacak arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar herkes kendine çok iyi bakıyor. Abone olmayan arkadaşları varsa kanalıma yönlendiriyor. Görüşürüz. İyi çalışmalar.